3 Haziran Pazar günü saat 2 şu an. Yine geç başladım doğal olarak. Dün gece yine videolarla bayağı uğraştım. Ve çok geç yattım. Saat 6 gibi yattım, anca çıkabildim. İlk siparişime gidiyorum. Şunları atayım, geliyorum. Birinci siparişimizi attık. İki tane sipariş şu an aldık. Onları da atayım, geliyorum. Sipariş teslim ettim ama teslime çekilmiyor. Sistem gitti büyük ihtimalle. Şöyle görüyor musunuz bilmiyorum ama teslime çekmiyor siparişi. Bekleyeceğiz. Siparişimizi attık şu an. Geldik Obak Market'ten bir sipariş daha aldık. Şunu da teslim edeyim. 4 kaç oluyor? 4 mü oluyor? Aynen. Teslim edeyim, geliyorum. Siparişimizi teslim ettik. İki sipariş daha aldık şu an. 4 oldu. Şunları da atsak 6 olacak. Şunları da atayım, geliyorum hemen. Şu an 10 siparişe tamamladık. 10 siparişe 286 lira verdi. Devam. Dostlar 20 siparişimizi attık. Şöyle göstereyim. 20 sipariş bonusumuzu aldık, 350 lira. 10 tane de alevli saat siparişi atmışız. Alevli saatler pazar günleri saat 4'te başlıyor. Akşam 10'a kadar. Şu an 10 tane attık. 110 lira oradan aldık. Devam. 24 tamamlayıp geliyorum. 23 sipariş attık. Bekliyoruz şu an, sipariş yok. Kazancımız 1200 lira şu an. Bu arada alevli 13 yaptık. 175 aldık. 4 daha atarsak 240 alacağız. Kendime bir ödül verdim. Şunu bir yiyeyim. Sipariş gelince devam edeceğim. Dünkü bahşişle bunu aldım. Şu kedilere vereyim.
Yavaş yavaş yavaş. Gel. Gel. Dur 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 dur. Dur. Acıkmışlar bayağı. Al. Gel gel gel. Al. Pis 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 pis. Pis pis pis. Al ye. Afiyet olsun bakalım. Çöp de yok. Şunu şuraya koyalım. Sevabı bahşiş veren müşteriyle ortağız. Bundan sonra gelen bahşişleri zaten hepsini büyük ihtimalle böyle yapacağım. Hatta bugün 20 lira daha bahşiş aldım. Onu da yarın için, yarın yine bir tane alır. Kedilere veririm yine. Şu an 28 siparişimizi attık. 1580 lira. Üzerimde de iki tane sipariş vardı. Bir tanesini verdim. İkincisini vermeye gidiyorum. 33'te bonus var. 33 paket atınca geliyorum. Dostlar şu an 36 sipariş attık. Bugün iş güzel oldu. Şükür. <clears throat> Kazandıran saatler 26 sipariş atmışız. Saat 10'da bitti zaten. Kazandıran saatlerden 400 lira falan kazandım. 400 lira kazandık. Normal bonusa da şu an 650 lira aldık. İki sipariş daha atarsak 765 alıyoruz. Şurada birkaç tane bonus var da onlar çok önemli değil. Gece kampanyası, AVM tekli sipariş. Totale baktığımızda 2103 lira oldu şu an. 36 siparişe. Devam. Bu arada saat 10 demiştim aynen. Yani düne nazaran bugün çok iyi oldu. Bakalım.
Dur babam, dur babam. Bugün bayağı yoruldum ama ya. Mola hiç kullanmadım, hiç durmadım. Ay anam anam anam. Neyse şu iki siparişi daha atayım, 38 yapıp geliyorum. Diğer iki siparişimizi de attık. 38'e tamamladık şu an. 38'e 2286 lira verdi. Saat 10.30. Daha 1,5 saatimiz var. Ama ben 4 tane daha atıp eve gideceğim. Dün gece geç yattığım için uykusuzum. Hadi şu 4 tane daha atayım, geliyorum. Arkadaşlar son siparişimi bekliyorum. Bunu da atarsa 42 oluyor. <clears throat> Şükür bugün geç başlamama rağmen yine de güzel oldu yani. Düne göre çok iyiydi. Hava 10 numara, hava serin. Tam çalışılacak hava ama bittim, tükendim. Sırtım öyle bir ağrıyor. Şunu kapatayım da böyle fazla rüzgar almasın. Neredesin Petek sitesi? Şurada mısın? Buradasın. Burası kapalı.
Selamünaleyküm. Dayım Bursa 14. Bursa 14. İnşallah asansör vardır. Zaten 4. 5. katlara çık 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 bir hal oldum bugün. Yokmuş. Merhaba, iyi akşamlar. Şöyle parmağı alayım, tamam. Evet. Bugün de bitirdik. Gördüğünüz gibi molamı hiç kullanmadım bugün. Şöyle bir mola talebi alalım. <clears throat> Ne yapıyorsun ne burada? Ne yapıyorsun burada? Dayım hayırlı akşamlar. 42'ye 2511. Şöyle kampanyalarda göstereyim, görünüyor mu bilmiyorum. Bugün pazar günüydü. Bugün son hafta sonu. Bunlar hep sıfırlanacak. Büyük sipariş kampanyası bu. Bu haftalık. AVM'deki sipariş bu da haftalık. Gece kampanyası bu da haftalık. Standart saat kampanyası 42'ye 850 lira almışız. 6 sipariş daha atarsak 1000 lira alacağız. Ki atamayız artık. 26 alevde atmışız. 400 lira almışız. Gayet güzel atmışız bence. Öyle.
Yarın inşallah bu sefer kesin saat 10'da başlarım. Çünkü biraz erken gidiyorum eve. Biraz erkenden uyuyacağım. Dün gece de uyuyamadım doğru dürüst. Haydi o zaman yarın saat 10'da görüşürüz.